Nazardan atıp.
Hastalık, e, sabah kalktım kahvaltı yapmak için e, mutfağa giderken bir baş dönmesi meydana geldi. O anda bilinç kaybıyla kendimi yerde buldum. Daha sonra gözümü açtığımda ambulans, e, sağlık ekipleri başımdaydı. O, o ara e, ne kadar sürdü bilmiyorum yani. Daha sonrasında nefes darlığı, bu ciğerlerin kan pıhtıları ciğerlerden e, tabii şey olarak böyle bir süreç yaşadım. E, genelde yüksek, e, nefes darlığı, genelde eklem ağrıları, bu tür şikayetler vardı. E, tedavi sürecim e, tabii hastanede geldiğimde de yine bir aynı şekilde ta, e, bilinç kaybı yaşadım. Tabii doktorlar ve hemşire arkadaşlarım sayesinde e, sabaha karşı yine kendime geldiğimde biraz daha iyiydim yani. Tabii yani onla, yani e, insana yaşam motivasyonu daha yüksek oluyor. Yani bir an önce iyileşip evime kavuşmaya, çocuklarıma kavuşmaya arzusu daha yüksek oluyor. Ee, ne kadar anlatsan insanların başına gelmedikçe bu olayı e, anlamaları biraz zor ama ben yine de başımdan geçtiği için yani e, bu mesafe olsun, şey olsun, yani e, doktorların ve bakanlığın açıkladığı bütün e, gerekenlerin yapılmasını ben tavsiye ederim. Yani kimsenin bu hastalığı yaşamasına, yani bu acılar çekmesine, yani ben çektiğim için kimse de bunları yaşamasın yani. Çok zor bir süreç gerçekten. Yani şimdi canlı canlı ölü gibisiniz. Yani ben dediğim gibi o ilk gece sabaha kadar yani gözüme uyku girmedi. Yani her an kalbim duracak. Yani ciğerlerim kalbim yerinden sökülüp atılacak gibiydi. Yani sanki göğsümün üzerinde veya bir tonlarca bir ağırlık var da bir türlü yerimden kalkamıyorum yani. Hareketsizlik, nefes darlığı. Dediğim gibi yani o sabaha kadar o yaşadığım şey canlı canlı mezarda gibi yani. Böyle bir süreç. Diğer e, hemşireler, hasta bakıcıların hepsine teşekkür ediyorum. Ellerinden gelen gayreti gösterdiler. Allah'ın izniyle inşallah biz de bir an önce bu hastalıktan kurtulup aileme, yuvama Çocuklarımıza kavuşmayı inşallah nasip ediyoruz.
Yunus Bey acilimizde şuur kaybı, şok tablosuyla geldi. Tomografisinde Covid'de uyumlu buzlu cam manzarası, yaygın infiltrasyonları vardı. Satürasyonları düşük olması üzerine yaygın infiltrasyonları olan hasta yoğun bakıma aldık. Tomografi ve ekosunda ne yazık ki Covid hastalarının sadece akciğeri tutmadığını, kliniklerle geldiğini görüyoruz, biliyoruz. Beyinde e, nörolojik semptomlarını görüyoruz. E, Bu hastamızda olduğu gibi masif emboli ile karşımıza geldi. E, Gece bir de e, ekosu yapıldı ve sonuçta e, trombolitik tedavi başladık. Hem Covid'ine yönelik hem masif pulmoner embolisine, iki taraflı embolisine yönelik tedavi verildi. E, ve çok şükür e, tedavisinden fayda gördü. Tansiyonlar düzeldi. Genel durumu iyi oldu. Şuur değişiklikleri kayboldu. E, dört beş günlük yoğun bakım sürecinden sonra servise aldık. Tabii biz burada e, vatandaşlarımıza şunu iletmek istiyoruz. E, olayın ciddiyetini vurgulamak istiyoruz. Hastamızda olduğu gibi sadece akciğerleri tutmuyor. E, beyinde, e, damar sisteminde, kalpte ciddi hasarlar yapan e, bir tabloyla ne yazık ki karşı karşıyayız. E, hastalar tedavilerinden sonra beş günlük, on günlük izolasyonundan sonra ne yazık ki öksürükle, nefes darlığıyla karşımıza geliyor. Bunun en önemli önleme yolu maske kullanmamız, maske aşı gibi etki ettiğini bilimsel manada görmüş bulun biliyoruz. Bu manada bu hastalığa yakalanmayıp bu komplikasyonların olmasını engellemek için mutlaka maskemizi kullanmamızın gerektiğini vurgulamak istiyoruz. Çocuğundan, sevdiklerinden ayrı kalmamasını temenni ediyoruz. Biz işte yavrumuzun yazdığı şey personelimizi, bizi, hepimizi tabii çok ciddi manada etkiledi. Çok şükür çocuklarına kısa sürede kavuşacak. Tedavisini tamamlayıp evine göndereceğiz inşallah.